Dostlar hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben spritüel danışman Astro Canan. Şimdi sizlere 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece yapabileceğiniz bir Hıdrellez videosu hazırladım. Hıdrellez ritüeli hazırladım. Hepimiz Anadolu'nun ya da Orta Asya'nın ya da Orta Doğu'nun farklı yerlerinde yaşıyoruz. Artık YouTube'la bütün dünya bizi izliyor sevgili dostlarım. Her nerede yaşıyorsanız hepinize yüreğimden sevgiler, saygılar sunuyorum. Eğer 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece Hıdrellez ritüeli yapmak istiyorsanız lütfen kaçırmayın bunu. Kırmızıların ağırlıklı olduğu bir kıyafet giyiyorsunuz. Yoksa beyaz da olur, yeşil de olur. Hiç fark etmez. Mor da olur kalbin temizse siyah da olur. Kırmızı giymenizi tercih ederim. Mutlaka bir kırmızı ip, orlon olabilir. Yoksa ince bir ip de olabilir sevgili dostlarım. Hiç önemli değil. Bu ipi daha sonra bileğimize saracağız. Sevgili dostlarım, ağaca bağlanmak üzere bir mor, bir tane de kırmızı kurdela. Tek kırmızı da olur. Bunun yerine kırmızı bir çaput da olur. Hiç önemli değil. Kırmızı bir kağıt da olur. Dileklerimizi yazabileceğimiz sevgili arkadaşlarım, boş kağıtlar. İstediğimiz sayıda dilek tutabiliriz. Çocuk isteyebiliriz. Okula gitmek isteyen çocuklarımız varsa, üniversiteye gitmek isteyen çocuklarımız varsa onlar için okul resmi çizebiliriz. Ev almak istiyorsak ev resmi çizebiliriz. Niyetlerimizi yazabiliriz, çizebiliriz ya da dostlarım bir kibritle mesela ee, okul istiyorsak bir okul şekli çizeriz ev istiyorsak bir ev şekli çizeriz bu şekilde gül ağacının altına çizeceğiz sevgili dostlarım gördüğünüz gibi aslında e, bazodaki çiçeklerimiz gül ağacını temsil ediyor herkesin evinde gül olmayabilir herkes deniz kenarında yaşamayabilir su kenarında yaşamayabilir 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece denizlerin koruyucusu olarak kabul edilen İlyas Aleyhisselam ile karada bereketin sembolü, yeşilin sembolü olan Hızır Aleyhisselam'ın kavuştuğuna inanılan gün olan Hıdrellez gününde sevgili dostlarım sabahları kalkar kalkmaz mutlaka bir evimizin kapısılı penceresini havalandıralım yatmadan evvelde yine 5 Mayıs'a 6 Mayıs'a bağlayan gece sevgili dostlarım bütün e, erzaklarımızın kapaklarını açık tutalım böyle bırakalım o gece boyunca bakınız bütün erzaklarımızın kapağını açalım Hızır ve İlyas e, peygamberlerin bizlere bereket getirmesine e, olanak sağlayalım bütün ben erzaklarımın hepsini açarım sevgili dostlarım sizler de öyle yapın yıl boyu bereketiniz eksik olmuyor. Bunları söyleyebilirim. Aynı zamanda 7 tane nohut tanesi bakınız. 7 tane nohut tanesi, 7 tane de fasulye tanesi ayırıyoruz ve bunu sabahleyin toprağa ekeceğiz. Evde saksıya da ekebilirsiniz sevgili dostlarım. Yolumuzu aydınlatması için bir mum fark etmez hiç kullanılmamış olması tercih edilir Sevgili dostlarım bakınız şu şekilde e, uzun mumlardan da olur böyle küçük mumlardan da olur her zaman söylüyorum alternatifimiz vardır mum yoksa kibrit de yakıp bileğimizi tutabiliriz ve abı hayat suyunu temsilen bir Bardak su. Eğer yağmur yağmışsa, bakın önceden çekiyorum bu videoyu. Eğer yağmur yağmışsa, yağmur suyunu alsanız daha güzel olur. Sağlık vermesi için. Dostlarım, bir de ben yeşillerle süsledim. Bahçeden biraz toprak topladım. Bakınız. Yine gül dalından aldım. Yeşillerle süsledim. Hazreti Hızır'ı temsil eden yeşil sevgili dostlarım. Biraz sonra, e, nasıl bakliyatları ve erzakların kapağını açmışsam cüzdanımı da açıyorum ve paramı saymadan şöyle toprağın üzerine bırakıyorum sevgili dostlarım. Şurada da demir paraları da bırakıyorum cüzdanımın ağzını da açıyorum sevgili dostlarım. Hızır aleyhisselam bereketiyle doldursun diye toprağın içinde kalıyorlar. Sevgili arkadaşlarım bu şekilde yapıyoruz. Bakınız e bu su sabaha kadar bekleyecek. Açık havada beklemesi lazım. Evin bahçesinde ya da balkonunda olur. Balkonunuz yoksa pencere önüne de koyabilirsiniz sevgili dostlarım ama açık havayı görmesi gerekiyor. Suyun açık havayı görmesi gerekiyor. Yıldızları görmesi gerekiyor. Cüzdanınızın açık şekilde paralarınızın toprak elementinin üzerinde olması gerekiyor. Hazreti Hızır'ın gelip bereket vermesi niyetiyle arkadaşlar. Şimdi öncelikle dileklerimizi yazıyorum. Bakınız. Ben mesela kendime kırmızı kalemle yazmak istiyorum çabuklaştırmak için. Evinizde yoksa siyah kalem de olur. Ben bir ev şekli çizeceğim öncelikle sevgili arkadaşlarım. Ev istediğim için bahçeli ve geniş bir ev istediğim için çok güzel bir evim olmasına niyet ediyorum. Hazreti Hızır Aleyhisselam diyoruz sevgili dostlarım. Şurada yolunu, bahçesini çiziyorum. Ee, ev almaya niyet ediyorum diyorum. Ev almaya niyet ediyorum. Allah'ım bütün yollarımı aç. Sevgili dostlarım, bunu şu şekilde katlayıp kırmızı kordelaya bağlayıp asabilirim de istiyorsam ben açık olarak koyuyorum şöyle bir e, gül dalının dikenine batırıyorum sevgili arkadaşlarım daha da güzel oluyor bakın şöyle bir gül dalının arasına koyuyorum açık olarak kalsın evren sizi duysun burada bebek isteyen aileler varsa bir bebek resmi çiziyorum kırmızının hareket gücünden bir çöp adam çizebilirsiniz sevgili dostlarım bir çöp adam bir çocuk çizebilirsiniz kız çocuk erkek çocuk ne istiyorsanız Allah hayırlısını versin bir çocuk resmi çizip buraya yine koyabilirsiniz şu şekilde çocuk resmi bütün dileklerinizi söyleyin sevgili arkadaşlarım Allah'ın dediği olur en nihayetinde bunu söyleyebilirim şimdi dileklerime devam ediyorum sevgili dostlarım parayla ilgili olumlama yapıyorum. Evren bollukla dolu. Ve ben bolluğu hayatıma davet ediyorum. Ya da sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir yıl geçirmeye niyet ediyorum. Dostlarım. Böyle dileklerimi yazıyorum. Buraya koyuyorum. Birden fazla dilek tutabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım. Bakınız şuraya e, büküp de de koyabilirsiniz. Uçar rüzgardan falan diyorsanız şu şekilde büküp de koyabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi kordelaya sarabilirsiniz. Şimdi geldi Kordela'yı kodlamaya sevgili arkadaşlar. Şunları söylüyoruz. Sevgili dostlarım Hızır duasını yapıyoruz. Allah dedim kale yaptım. La ilahe illallah dedim kilit vurdum. Muhammed Resulullah dedim mühür bastım. Ya Latif ya Vedud la ilahe illallah ya Hayran Halas. İmdadıma yetiş Hızır İlyas. Ve hemen kordelamı bağlıyorum. Ev almaya niyet ediyorum. Hayırlısıyla oğlumun işe girmesine niyet ediyorum. Bir evladım olmasına niyet ediyorum. Diyorum sevgili dostlarım ne istiyorsanız Bismillahirrahmanirrahim deyip üç kere de buraya bir düğüm atacaksınız. Evren bollukla dolu. Ben hayatıma iyilik ve bolluğu çekiyorum bereket ve güzellikler benimle olsun. Sağlık, mutluluk, afiyet dolu günlerim olsun deyip bu ya da sevgili dostlarım aynısını okuyorum. Allah dedim kale yaptım. La ilahe illallah dedim kilit vurdum. Muhammed Resulullah dedim mühür bastım. Ya Latif, Ya Vedud, La ilahe illallah, Ya Hayral Falas, imdadıma yetiş Hızır İlyas. Üç kere de Hayatıma giren bolluğu kabul ediyorum. İyilik içinde olmaya niyet ediyorum. Ben ve sevdiklerim güven içindeler. Bolluk ve bereket içindeler. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Daha sonra sevgili dostlarım. Enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim Malike Yevmitin İnyake Nabudu ve İnyake Nasnayin İhtiden Sıratel Mustafim Sıratel Lezine Enam Talehim Gayrı Madub Alem Veled Dalin Amin Bismillahirrahmanirrahim Kul Bellahu Ahad Allahu Samet Lem Yelit Velem Yület Velem Yekun Neyküf Fenad Bismillahirrahmanirrahim Kul Bellahu Ahad Allahu Samet Lem Yelit Velem Yület Velem Yekun Neyküf Fenad Bismillahirrahmanirrahim kulu <laughs> vellahu ahad Allahu semet lem yelit ve lem yulet ve lem gün Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa olmak üzere Hazreti İsa Peygamber, Hazreti Musa Peygamber, Hazreti Hızır Aleyhisselam, Hazreti İlyas Aleyhisselam, Hazreti İbrahim, İsmail, Yakup, Yusuf, Yuşa, Hud Aleyhisselamların ruhlarına hediye eyledim. Gelmiş geçmiş evliyaların, enbiyaların ruhlarına hediye eyledim. Dervişlerimizin ruhlarına hediye eledim, Bu şehri bekleyen kutupların ruhlarına hediye eyledim. Yüce şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledim. Onların yüzü suyu hürmetine Rabbim. Bana, evlatlarıma, hayatıma, memleketime, ülkeme iyilik, güzellik, bolluk aksın. Amin, amin, amin diyorum sevgili dostlarım. Bu suyu bekletiyorum. Sabahleyin toprağa vereceğim nohutu ve fasulyeyi bekletiyorum sevgili dostlarım. Geliyorum cüzdana tekrar. Sevgili arkadaşlarım bakın şuradaki parayı seçiyorum. 1 lira. Bunu sabahleyin cüzdanıma koyacağım. Bir sene cüzdanımda kalacak. Ve onun dışında şöyle küçücük bir kağıt parçası alıyorum. Diyorum ki olumlama yapacağım buna. Küçücük olmasına dikkat edin. Sevgili dostlarım paraya yapıştıracağım onu. Evren bollukla dolu. Ve ben bolluk bereket içinde yaşamayı seçiyorum. Ve ben bolluk bereket içinde yaşamayı seçiyorum. hakkım olan paranın cüzdanıma akmasına izin veriyorum. Ya da doğuştan hakkım olan paranın doğuştan hakkım olan paranın cüzdanıma akmasına izin veriyorum. diyorum. Okuyorum. Üç kere bunu tekrar edeceksiniz sevgili dostlarım. Evren bollukla dolu. Ve ben bolluk bereket içinde yaşamayı seçiyorum. Doğuştan hakkım olan paranın cüzdanıma akmasına izin veriyorum. Tekrar ediyorum. Üç kere söylenecek bu. Evren bollukla dolu. Ve ben bolluk bereket içinde yaşamayı seçiyorum. Doğuştan hakkım olan paranın cüzdanıma akmasına izin veriyorum. Evren bollukla dolu ve ben bolluk bereket içinde yaşamayı seçiyorum. Doğuştan hakkım olan paranın cüzdanıma akmasına izin veriyorum diyorum. Ve toprağa bırakıyorum sevgili dostlarım. Şimdi e, ve yolumu aydınlatması için sevgili arkadaşlarım. Bakınız şurada Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve sevgili arkadaşlar. Şuraya bakınız. Bereketi temsilen fasulyenin nohutun yanına koyuyorum. Suyu da koyuyorum buraya arkadaşlar. Şimdi Allahümme salli ala Muhammed. Bereket, iyilik ve hayatıma mutluluk da olsun diyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Hayatıma bolluk ve iyilik dolsun diyorum. Bir düğüm daha atıyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hayatıma iyilik ve bolluk dolsun diyorum. Ve kırmızı bir orlon ipi üçüncü kez düğümle düğümlüyorum. Salavat getirerek sevgili dostlarım. Evet. Üç tane düğümü attıktan sonra bu kırmızı bilezik İptal yaptığımız kırmızı bilezik en az 7 gün duzdan çıkmaması gerekiyor. Kural bu. En az 7 gün. Ben genelde e, yıpranıyor bu zaten kendiliğinden. Kendiliğinden düşünceye kadar bırakıyorum Hıdır Ellez'de sevgili dostlarım. Ve gece boyu pencerelerimizi açıyoruz, kapılarımızı açıyoruz, dualarımızı ediyoruz. Biraz evvel söylemiştim dostlarım. Ya Latif, Ya Vedud demiştim ya hayral halas demiştim. Ya Latif esmasını çekmem gerekiyor sevgili dostlarım. 133 tane Ya Latif esmasını geceden çekiyorum. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif diyorum. Lütuf sahibi, her işin inceliklerini bilen, arzularını yerine getiren İnayet ve ihsan sahibi anlamındadır. 133 kere Ya Latif esmasını çekiyorum. Ya Vedud esmasını da 400 kere çekiyorum. Sevmeye ve sevilmeye layık olan demektir. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Ve bütün çektiğim esmaları, yaptığım duaları dengelemesi için hakkında hayırlısını bana göndermesi için 117 kere ya kavi ya kavi ya kavi ya kavi esmasını çekiyorum sevgili dostlarım. Ya kavi esmasıyla dengelenecek dualarımız ve aynı zamanda sevgili arkadaşlarım güç ve kuvvet sahibi anlamındadır. Kavi kuvvetli olmak demektir. Ya kavi kuvvetli olmak, güçlü olmak demektir. Esmalarımızı çektikten sonra arkadaşlar Şöyle kırmızı ipimi şuraya alıyorum. Diyelim kalem yok, kağıt yok elimde. Taş da olabilir. Taşla bir ev çizersin. Taşla bir çocuk yaparsın. Taşla bereketi istersin. Taşı kodlayabilirsin. Ya da kibrit çöpü olabilir. Yerde topladığı çöpler olabilir. Bakınız ben şuraya şöyle bir ev çizeyim. Bakınız hayırlısıyla ev sahibi olmak istiyorum diyorum sevgili arkadaşlar. Hibrit de çizebilirsiniz. Bakınız şöyle ev sahibi olmak isteyen, bakın evin yolunu da çizebilirsiniz. Evin kapısını, yolunu yapabilirsiniz. Şöyle bir açın kapısını, yol, pardon şöyle yapabiliriz. Heh. Şöyle evin yolunu Yapabilirsiniz evle ilgili bütün dileklerinizi yerine getirebilirsiniz. Evin yolu ve sevgili arkadaşlar, evin çatısı falan böyle bir ev yapabilirsiniz. Araba isteyenler araba resmi yapabilirler. Araba şekli çizebilirler. Sabaha kadar bunlar kalacak. Mum asla söndürülmeyecek. Mum kendi kendine sönecek. Dışarıda kalacak. Mumu yakarken bütün yollarımın aydınlığa çıkmasına niyet ediyorum. Yollarım aydınlansın, yollarım aydınlansın, yollarım aydınlansın diyorsunuz. Sabah kalkıyorsunuz. Hıdre sabahı temizlik yapılmaz, ev süpürülmez. Bir gün evvelden veya birkaç gün evvelden camlar silinir. Bütün erzak dolapları boşaltılır, havalandırılır. Erzak dolaplarının kapakları açılır dediğim gibi erzakların kapaklara açılır bereketin girmesi için o gece boyunca bunu kendi kendine söndüğünü kabul edelim sevgili dostlarım kalkıyorsunuz ilk iş olarak Allahümme salli ala seyyidina muhammed enzubillahimineşşeytanirracim subhanallah ve bihamdihi bildiğiniz bir duayı okuyun ben keser suresini okumayı tercih ederim 11 kere Kevser suresini okuyorum. Sabah kalktık artık. Hıdır ellezin sabahı. Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayna kel kevser fesali li venhar. kevenhar inna kevel kevil Rabbil alemin Allah'ım sevgili meleklerim bu suyu kutsal eyle Kevser suresiyle beraber. 11 kere Kevser suresini okurum. Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayna kel kevser fesali li venhar. kevenhar inna kevel kevil Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim inna atayna fesallili <Sessizlik> rabbike inna veletler diyorum bismillahirrahmanirrahim üç kere okuyorum şey pardon üç kere yudum alıyorum sevgili arkadaşlarım sabah kalktık öncelikle cüzdanıma paralarımı saymadan koyuyorum ve demir paralarımı da alıyorum sevgili arkadaşlarım. Demir paralarımı da alıyorum. Şuraya bakınız. Hakkım olan paranın cüzdanıma akmasına izin veriyorum dediğim bu olumlama kağıdını alıyorum. Ve arkadaşlar paranın üzerine getiriyorum, koyuyorum. Sevgili dostlarım, Gürültü için özür dilerim sevgili dostlarım. Yukarıdaki komşunun e, torunu bütün gürültüleri yapıyor bütün gün. Benim de otizmli bir çocuğum var. Ve maalesef ve maalesef gürültü yaptığımda benim çocuğun üzerinde kalıyor. İnsanların boşverin. şu güzel bir günde söz etmek istemiyorum. Allah ıslah etsin. Dostlarım şimdi parayı ve olumlama kağıdını buraya koyuyorum sevgili dostlarım. Cüzdanımın içinde kalacak. Bantlıyorum bu parayı. Çünkü diğer paralarla karışmaması için cüzdanımı saklı, kaldır, kaldırıyorum, saklıyorum. Ve artık çantamda bereketimiz hazır. Dostlarım yazdığım olumlamaları ve şu kordelaları tekrar çözüyorum. Bozmam gerekiyor çünkü bunları. Bozmam gerekiyor. Sabah kalkıp suya atacağım bunları. Sabah kalkıp suya atıyorum. Su yoksa ne yapabiliriz? Toprağa gömebiliriz. Su yoksa bir ağacın altına toprağa gömebiliriz. Olabilir mesela Ankara'da yaşayan insanlar çok kere bana soruyor. İç Anadolu'da yaşayanlar var. Toprağa buluşturabilirsiniz. Ama bozmanız şart. Bir tane de gülden alıyorsunuz. Kalanı evde bulunabilir. Bir tane de gül alıyorsunuz. Bütün olumlamalarınızı alıyorsunuz. Dileklerinizi dilek kağıtlarınızı alıyorsunuz. Suya atıyorsunuz sevgili dostlarım. Ee, ve bu toprağa ne yapıyorsunuz? Bakınız, bu toprağa da fasulye ve nohut tanelerini toprağa bırakıyorsunuz ve bir toprağa. ...bırakıyorsunuz yani toprağın içine karışmasını sağlıyorsunuz. Bu üç yudum aldığınız suyu da onun üzerine döküyorsunuz sevgili dostlarım. Hepsi bu kadar. Allah bütün dileklerinizi kabul etsin inşallah. Şu katılaşmış dünyada hıdrellez ritüelinizi yapın. Salah kalkın eğlenin. Bizim eğlenmemizi istiyorum melekler, periler... Müziği çok severler, eğlenmeyi çok severler, atabilmeyi çok severler. Eğer kırsaldaysanız ata binin, binin o gün bir güzel açık hava alın, e, müzikle eğlenin. Evde kimse yoksa bile müzik açılı kalsın bir keşede sevgili dostlarım. Allah bizi mutlu olmak için yarattı. Allah bizim gülmemiz için yarattı. Kötü insanlar, kavgalar şeytan işidir. Kavgayı kötü insana... Asık suratlı olmayı bırakın. Yüzünüz gilsin. Asık surat şeytan işidir. Allah muhafazana. Allah muhafazana. Allah muhafazana. Yüzünüz gilsin. Müzik, dans, dua eksik olmasın. Allah bütün dileklerinizi kabul etsin. Yapın bu hıdrellez videosunu. Şey, <laughs> <Hıdreles> videosu demişim. <laughs> Yapın bu hıdre lezzet Ben bu videoyu boşuna çekmedim. Emek ettim, emek sarf ettim. Bu gülleri de bahçeden zorla aldım. Beni yakalasalar neler söylerler biliyor musun? Ama sizin için feda olsun. Sizin için her şey feda olsun dostlarım. Aldım ne yapalım o bahçede benim de hakkım var ama bazılarının dili maşallah önemli değil. Önemli olan sevgili dostlarım sizin memnun kalmanız gül yok bahçemizde etrafımızda yok ne yapacağız yapay gül kullanın şimdiden alın ben erkenden yüklüyorum videoyu niye yüklüyorum boşuna mı bugün gittim o gün o özellikle sevgili dostlarım çarşıyı dolaştım bunu evde falan hiçbir şey yoktu aldım ama kordela eksik olmaz benim kordelacı olduğumu bilirsiniz hepiniz kordelalarım evde vardı gülü de aldım e, suyu da hazırladım. Suyu da şu şekilde boşaltıyorsunuz. Oo. Gelsin bolluk gelsin bereket sevgili dostlarım. Hıdrelles günleriniz kutlu olsun. Hepinizi seviyorum. Yüreğinizden geçen bütün dilekler gerçek olsun. Yolunuz aydınlansın. Tabi ritüelde bu sevgili dostlarım. Sabaha kadar bu mum bitmiş olacak. <laughs> Sabaha muma ihtiyacınız olacak. Gece yanar mum zaten. Hoşçakalın. Astro Canan sizi seviyor. Ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 3506. Bu gülleri bize veren yüce Allah'ım, doğa, güneş, toprak ana çok çok teşekkür ederiz. Gül gibi gülün, gül gibi güzel bir hayatınız olsun. Hoşçakalın.